Herkese merhabalar. Ben uzman doktor Hasan Taylan Yılmaz. iki bin beş yılından beri Onkomer Onkoloji Merkezi'nde radyasyon onkolojisi uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere spinal radyocerrahi hakkında kısa bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle spinal radyocerrahi nedir? Onunla ilgili bir açıklamada bulunmak istiyorum. Spinal radyocerrahi, spinal kanalın, yani bizim beynimizden çıkan iletilerin vücudumuza dağıtıldığı, omuriliği koruyan kemik yapılarından ve sinir ağından oluşan bir yapıdan bahsetmekteyiz. Bu yapı vücudumuzda üç kısımdan oluşmaktadır. Birinci kısmı yedi omurdan oluşan servikal yani boyun kısmı. İkincisi on iki omurdan oluşan sırt yani torakal kısmı ve en son olarak da beş omurdan oluşan bel yani lomber bölge olarak sınıflandırılır. Bu bölgelerde biz radyoterapiyi en çok ne zaman uyguluyoruz? İki tane ana başlık altında bunu özetlemek doğru olacaktır diye düşünüyorum. Bir, bu bölgenin kendi tümörlerinde. İkincisi de ve daha sıklıkla bu bölgeye metastaz yapmış tümörlerin tedavisinde biz radyoterapiyi kullanmaktayız. Radyoterapinin burada kullanılmasının iki farklı yöntemi vardır. Bir tanesi klasik radyoterapi yöntemi, eksternal olarak uyguladığımız. İkincisi de bugün sizlere anlatmaya çalışacağım iki binli yılların başından itibaren başlayan ve son günlerde çok popüler olan spinal S B R T yani spinal radyocerrahi, yani radyasyonla cerrahi gibi özetlemek mümkündür. Bu tedaviyle ilgili ortaya çıkış noktasından bugüne kadar gelişen gelişmeleri özetlemek gerekirse iki binli yılların başında özel cihazlarla yapılabilen bu uygulama şu anda mevcut gelişmiş son model lineer akseleratörlerle de uygulanabilmektedir. Bu tedavinin kamuoyunda çok sıklıkla konuşulan nokta atışı denilen tedaviye bizim radyasyon onkologları açısından bakış açımız olarak aşağı yukarı birebir örtüştüğünü düşünmekteyim. Bu tedavinin uygulanması için öncelikle sizin tedaviye uygun olduğunuzu değerlendirebilecek tecrübeli bir radyasyon onkoloğuna, arkasından bu tedavinin doğru olarak cihazda uygulanmasını sağlayacak bir radyofizik departmanına, bu tedaviyi doğru uygulayacak bir gelişmiş cihazınıza ve en sonunda bu tedaviyi doğru olarak uygulayacak bir radyoterapi teknikerine ihtiyacınız var. Yani anlaşıldığı üzere deneyim gerektiren meşakkatli bir işlemdir. Uygulanması sırasında çok dikkat edilmelidir. Hasta seçimi çok dikkatlice yapılmalıdır. Çünkü bu tedavideki başarı şansı son yıllarda eğer doğru hastada doğru şekilde uygulandığı takdirde başarı şansı çok yüksektir. Bu tedavinin uygulanması ile ilgili birkaç tane yöntem var.
Bunlardan bir tanesi bir seansta uygulanabildiği gibi bazı hastalarda bu birkaç seansa da yayılarak uygulanabiliyor. Ama bir hastanın spinal radyocerrahiye uygun olup olmadığının, bu uygulamanın kaç seferde yapılacağının kararını verecek olan kişi bu konuda deneyimli bir radyasyon onkoloğudur. Bunu asla ve asla aklımızdan çıkartmamamız gerekiyor. Bu konularda hastalarımız bize kendi hastalık bulgularıyla geldiğinde hekimlerimiz tarafından değerlendirilip bu işleme karar verildikten sonra birkaç tane tedaviye kadar uygulanan aşaması var. Kısaca onlardan da bahsetmek gerekirse bir tanesi hastanın tedavi sırasındaki stabilizasyonu, yani sabitlenmesi işlemi. Bu spinal radyocerrahi durumlarında bizim hastalığın çevresindeki dokulara verdiğimiz marjlar milimlerle ölçüldüğü için tedavi kadar önemli bir pozisyondur. Bunun için gerekli aparatlar merkezimizde bulunmaktadır ve değişik seçeneklerde her hasta için farklı senaryolar gerektiren durumlar kullanılmaktadır. Onun dışında iyi görüntü alabileceğimiz bir T simülatörümüz olması gerekiyor. Bunlar normal hastalarda olduğundan daha ince kesitlerle taranarak görüntüler bilgisayara aktarılıyor. Daha sonrasında bu bilgisayara aktardığımız görüntüler üzerinde biz hastalığın görüntülerini ve çevresindeki ışın almamasını istediğimiz kritik organların işaretlenmesinden sonra vereceğimiz dozu da kararını verdikten sonra radyofizikçi arkadaşlarımıza bu dataları iletiyoruz. Onlar bize hastamız için olabilecek en konforlu ve en koruyucu ama diğer yandan da hastalığa en büyük hasarı verebilecek planlamayı hazırladıktan sonra tekrar radyofizikçi arkadaşımızla beraber bu planları değerlendirip ondan sonra hastamızın bilgilerini ve datalarını tedavi cihazına gönderiyoruz. Daha sonra tedavi cihazında tekniker arkadaşımız, fizikçi arkadaşımız ve doktorumuzla beraber biz bu hastamızın tedavilerini uyguluyoruz. Dediğim gibi bir seansta uygulanabilir ya da birkaç seansta uygulanabilir. Bu tamamen kişiye özel tedavilerdir. O yüzden hani burada net bir sayı belirtmek açıkçası çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu bölgedeki tedavilerde akla ilk gelecek soru işte birden fazla omurga olduğunda aynı anda yapılabilir mi? Evet, yapılabilir ama aynı seans içinde de yapılabilir, farklı seanslar içinde de yapılabilir. Bunun dışında tekrar belirttiğim gibi bu tedaviye uygunluğunun kararını verecek olan radyasyon onkolojisi hekimidir. Son yıllarda özellikle meme ve prostat hastalarında oligometastatik, yani üçten az metastazı olan hastalarda hastalıksız sağ kalım ve genel sağ kalımda uzamalarda bu tedavilerin başarılarını ve önemini daha da ortaya çıkarmaktadır. O yüzden dediğim gibi deneyimli bir ekip tarafından, iyi cihazları olan bir ekip tarafından yapılan bir radyo cerrahi sizin hem hastalığınızın iyileşmesinde, yani kür elde edilmesinde hem de hastalıksız geçecek sürenize önemli katkılar sağlamaktadır. Yenilenen teknolojimiz ve deneyimli ekibimizle birlikte başaralım.